Kuduz olan çocuk yoğun bakımda. Bitlis'te köpek ısırması sonrası kuduz şüphesiyle hastaneye kaldırılan iki çocuktan birinde virüse rastlandı. Çocukta hırçın davranışlar olduğunu söyleyen Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Cengiz, tanının kesinleştiğini söyledi. Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde köpeğin ısırması sonucu kuduz şüphesiyle hastaneye kaldırılan iki çocuğun tedavisi devam ediyor. 9 yaşındaki Polat Ergün'de kuduz virüsüne rastlanmadığı bildirildi. Polat Ergün'ün yarın taburcu edilmesi bekleniyor. Kuduz belirtileri gösteren 10 yaşındaki Mustafa Erçetin'in ise ilk iki testinin negatif çıktığı ancak üçüncü testte virüse rastlandığı kaydedildi. Çocuğun durumuna ilişkin Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Bülent Cengiz açıklama yaptı. Cengiz, 19 Ekim'de çocuğun ısırılan sağ kolunda uyuşma başladığını, Adilcevaz'da ilk tedavisi ve aşısının ardından Hacettepe'ye getirildiğini söyledi. İlk tetkiklerde çocuğun sudan korktuğu ve tükürük salgısının arttığının tespit edildiğini belirten Cengiz, çocukta hırçın davranışlar ve anlamsız konuşmalar da gözlemlediklerini kaydetti. Cengiz, bunun üzerine çocuğun 21 Ekim'de yoğun bakıma alındığı bilgisini verdi. Çocuktan alınan numunelerin veteriner enstitüsünde incelendiğini dile getiren Cengiz, kuduz hastalığına ait bulgular olmak üzere bunu kanıtlamak için tetkikler istedik. İlk iki tetkiki negatif geldi, yalnız üçüncü örneğinde tükürükte kuduz virüsünün saptandığı belirtildi. Tanı kesinleşti, dedi. Profesör Cengiz, ağrılarının artması üzerine çocuğun uyutulduğunu ve solunum cihazına bağlandığını söyledi. Hastaneye başvurunun geç olması nedeniyle önleme anlamında yapılacak bir müdahale olmadığını da ifade eden Cengiz, bundan sonraki süreç yoğun bakımda devam edecek diye konuştu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.